Değerli hayırseverlerimiz, kavurmalarımız, etlerimiz hazırlandı. Pişmek üzere. İnşallah birazdan toplu olarak iftar, toplu olarak yemeğimizi vermiş olacağız. Bu burada ise pilavımız. Evet, pilavlarımız tencerelerimizde, bunlar da hazırlandı. Orada ise kavurma ve pilavlarımız da hazırlandı. Allah-u Teala yardımlarınızı kabul etsin. Hayırlarınızı dergah izzetinde kabul makbul eylesin. Rabbim ölmüşlerinize rahmet eylesin. Allah-u Teala kaza, bela, musibetlerin önüne geçirmiş olsun. İnşallah bizler de burada kurbanlarımızın hazırlıklarını yaptıktan sonra 28'inde döneceğiz. Sizlerin vacip kurbanlarının vekaletlerini bekliyoruz. İsim ve telefon numaranızı göndermeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.